Girişim dünyasının hayatıyla ilgili bir tespiti yapan, dünyada sayılı girişim vakıflarından biri olan Kauffman Foundation'ın başkanı Robert Strom'un Türkiye'de bir konferans nedeniyle e, KOBİ'cilikle ilgili tespitini aktarmak istiyorum. Çünkü bu tespit önemli. Sanki adamcağız Amerika'dan gelme ama e, Türkiye'deki KOBİ'leri de görmüş diyeceğim. Çünkü diyor ki e, yeni girişimlerin ancak yüzde beşi hızlı büyüyen alanlarda. E, diğerleri hızlı gelişen iş fırsatlarını henüz keşfedemediler. Yani doksan beşimiz olağan işleri yapıyoruz. Oysa KOBİ'lerin büyüme şansı e, bu yeni büyüyen işler veya hızlı büyüyen alanlarda diye Bay Strom'un söz ettiği alanlar olsa gerek. Fatih Üniversitesi'nin düzenlediği Uluslararası Yüksek Öğretimde Yönelişler Kongresi bağlamında gelen ve Ekonomist dergisine bir demeç veren, daha doğrusu mülakat yapan Bay Strom'un tespitleri arasında dikkatimi çeken ee, özellikle yeni girişimcilik ruhuyla kurulmayan işletmelerin istihdam katkısında düşük olduğunu söylemesi. E, bu nedenle yani o tür KOBİ'ler e, istihdamlarını da arttıramıyorlar. Dolayısıyla tabii bu istihdam sorunundaki pozitif duruşu da önlüyorlar. E, ve özellikle e, hata zincirini sıralarken Bay Strom adeta çokça gördüğümüz bir KOBİ örneğini aktararak diyor ki e, hatalar üç noktada birleşiyor. Bir, e, öncelikle parlak bir fikir bulunuyor. Parlağı hiç tırnaksız kullanmış. E, ama yeterince piyasa araştırması yapılmadan işe soyuluyor. Demek ki parlak fikir piyasa araştırması ile beslenmek zorunda. Bir. İkincisi, e, finansman olanakları işin büyüme hızına ayak uyduramıyor. Daha doğrusu karar verilen işin finansman planı yapılmıyor. Gelin öyle çevirelim ki tam yerine otursun olay. Üçüncüsü, şirket büyüyor ama sistem doğru oluşturulmadığı için bir süre sonra müşteri memnuniyeti kayboluyor ve çöküş süreci başlıyor ki bu da KOBİ'lerimizde hayli e, yaygın. E, çok yerinde bir soru, ekonomistin sorduğu soru. Şirketler kendini, KOBİ dünyası için tabii, kendilerini nasıl görürlerse başarılı olarak nitelemeliler diyor. Adeta karlı olsalar yeterli mi diye soruyor. Cevap çok şaşırtıcı ve hayır. Diyor ki Bay Strom, bir şirketin en büyük başarısı kendi ayakları üzerinde durabilmesidir. Kendi ayakları üzerinde durmak farklı işletmeler için en ayraç haldir diyor. Yani sürdürülebilirlik olayı galiba günümüzde karlılık olgusunun üstüne çıkıyor. Bu da böyle biline diyerek noktamızı koyuyoruz.